Arda Volkan atla ya. Burada çıkılmaz.
Atlam atlamayacağım ne
Zehir abi.
Hadi gel Murat. Murat gel hadi şort var.
Semih oradaki mavi havluyu verir misin?
Ben benim karnım çok kötü ağrıyor. Bir de kolumu vurdum.
Şort partisi. Sola. Biz altta hiçbir şey yok. Hadi bir şey olmaz oğlum.
Bu ne ya?
Bende dün bir şey var mıydı?
Lemon.
Ne olacak oğlum? Salak donla mı Adam Şort
Kolumu var ya. Öyle bir vurdum ki çekirdeği bir vuruşu Kerem. Öyle bir vuruşu.
Evde bununla yapıyordum. Çok
Al.
Hadi lan. Ha Murat hadi. Hadi.
Benim bugün hiç keyfim yok. Furkan çekirdek var mı?
Abi şımarmayın hadi dondum ya.
Oğlum taşa girmiyor, girmiyor.
Ben alayım sana kendimi.
Gel Arda ben giriyorum.
Arda vallahi buz gibi olacak.
Çekirdeği alsana. Verirsin abi. Çekirdeği.
Gel ben giriyorum hadi.
Geliyor musun Murat?
Hepsini al ye Kerem hiç yemedim.
Hadi. Kardeşim
Harbiden döndü bir şey sallıyor.
Oğlum ben çok eğlendim ama he. Sen kesin orada ya.
Yiyemiyor ama yarrağı yiyor. Neden?
Burada
Yürü ikiye.
Böyle çıkacaksın.
Yarak yarak.
Hazreti ikiye aldık Arda bir saat vermemiş.
Oğlum ya
Arda hatırlıyor.
Hadi. Hadi abi.
Nasıl atlıyorsun?
Hadi abi. Şort partisi yapıyoruz.
Kolumu kıramıyorum. Ya böyle
Gel hadi gel.
ya da bak şimdi, şimdi ya böyle kırık kalacak ya da açık.
Oğlum.
Kırarken böyle çekiyor. Kerem.
Çek ya şort partisini. Hadi hadi atla Murat.
Çek sallayacağım sana Ahmet.
Arda böyle ben atlama direkt Allah Allah. Mustafa abi zaten aa.
Bam bam. Murat atlayacaksın mı? Atladı bile.
İnşallah çakar.
Açılın abi. Yanımdakinin yargı almayı tutmuyor.
Arda! Le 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 le.
O ne lan?
Ben de yap, ben de yapacaktım da şimdi çıktım ya.
Açılır. Ver abi biraz açılır
Keşke çıkmasaydım ha ben de. Aa, değil mi değil mi? Vay gene gene nasıl yiyor?
Bekle.
Oğlum ya benim şortum zor giyiliyor yapmak istemiyorum.
Bekle oğlum geri geri. Oğlum ben çok açık.
Arda! Bak bu şey diyor ki oğlum ben çok Aha! Aha Mustafa da çıkardı.
Oğlum
Salaklar ya.
Hadi.
Sallayın bakayım.
Hadi hadi.
Senin altından da olma. Bir dakika versene.
Sen abimin arkadaşı getirecek ya tamam.
Ver vallahi.
Arda.
Bak onda.
Arda giyinme.
Hadi hadi Yusuf'un şort.
Ya oğlum bak Murat çok şımarıyor ya.
Arda.
Ya şımarma oğlum ya.
Ahmet.
Olsam ne yaparım biliyor musun? Geliyorum.
Arda giyiyorum.
Paşa takımdan.
Giyemedim.
Fatih abi beni boğuyordu ha Kerem.
Ne yap biliyor musun?
Zaten.
Kafanı istiyorsan böyle giy.
Vedat var ya Vedat ağzına sıçacak ya denizde dövdüm
Ama giyemezsen yarrağı.
Geliyorum.
onu. Vallahi.
Gelme kardeşim.
Ne yapayım ne yapayım Kerem.
Harbi benim Galatasaray ortada yanıma geliyorsun.
Benle Furkan bir de Vedat tamam mı açıldı ta Ardaların olduğu yere kadar.
Bağladım, bağladım.
Sonra geri geldik. Vedat beni itiyor. Tekme atıyor bir şeyler.